Ya nerede kaldı bu Faruk K?
Gelir gelir. Oğlum sen bir sakin ol az ya. Allah Allah.
Hala senin ne işin var burada Allah aşkına ya?
Ne demek ne işin var Sadi? Salihçim istedi geldim.
Salih?
Cim?
Bom bom. Menajerimle geldim. Bir nevi velim yani. Yüzde beş buçuğa anlaştık. Abav! Sen ne kadar çok para veriyormuşsun lan Tülay'a. Seni sektörü bilmez seni.
Burada bir sopa falan yok mu ya?
Ya hala menajerin seçmede ne işi var? Niye geldin sen?
Sen safsın Sadi saf. Bunlar menajer yok derler. Kendi menajerlerini getirirler. Bir kontrol etmekte fayda var çocuğum.
Hadi biz içeri geçiyoruz. Siz oyalanın Zehra ile. Çay, kahve, mavi bir şeyler ayarlayın. Hadi. Menajerin seçmeye gelmesi çok saçma ya.
Lan fena mı oldu oğlum? Ayrıca Ahmet'le Melek nerede? Azıcık havamı atayım onlara.
Sadece daha fazla istersen oyalanmayalım. Hadi abisi, hadi.
Ha şey ben de geliyorum. Şenol Bey dedi sen de gel dedi. Gel bize dedi enstrümanını göster dedi. Yani eğer benim düşündüğüm şeyi kastettiyse bugün hepimiz için çok sıkıntılı olacak ha.
İyi madem, hadi sen de gel.
Hadi Allah zihin açıklığı versin Salihciğim.
Şimdi gençlik dizisinde başrol.
Ya Ahmet nerede dedim ya la.
İşi varmış, birazdan gelecek.
Ha. Yok yani benim merak ettiğimden değil yani. Anahtarı kime verdiyse artık o merak etsin. Sadece toplantı falan var diye ondan merak ettim yani.
Merak etme zaten Salih. Adamın peşini de bırak.
Adamın peşi... Adam... Ben... Ya arkadaş ben adam... Bir defa bak. Ben menajer olarak Meleğe bile gitmedim. Siz şahitsiniz, gördünüz. Onu ben süründüreceğim. Köpeğim olacak o benim köpeğim.
Ya halamdan ne istedin Salih abi ya? Halam anlamaz ki bu işlerden. Biz ona Zehra ile oyalansın diye söyledik.
Ya arkadaş halan senin menajerin olduğundan beri senin kariyerinde nasıl bir yükseliş oldu? Sen farkında değil misin lan? Bir şey diyeceğim ya, bu dışarıdaki karavanı Ahmet'e mi getirmişler? Ben de kendi meseleme, menajerimle konuştum yani.
Salih az bir sus da motorun soğusun Allah aşkına ya. Şuraya iş için geldik oğlum ya. İşe odaklanın biraz ya. Birazdan Çağlar rolüyle ilgili seçmeler yapılacak. Şenol Baytar gelecek yapımcı. Sıkıştıralım siz sağdan ben soldan. Faruk K seçilsin diye bastırmamız lazım. Anlaşıldı mı Salih?
Anladım. Aynen Johnny Wayne. Zaten benim eski mesleğim değnekçilik. Peki bizim bundan kârımız ne olacak?
Hakikaten ya bizim ne kârımız olacak o işten?
Çıkın lan dışarı. Terbiyesiz herifler. Siz ne kadar küçük insanlarmışsınız lan. Çıkın dışarı lan. Ben kendim sıkıştırırım.
Ya, pardon tek başına zor olmaz mı ya Murat abi? Ha? Ne yapacaksın, sarılacak mı? Kucak nasıl mı yapacağım?
Ona lan C D'm var orada, o ne?
Hakikaten bu ne ya? Bir dosya yazıyor Allah Allah. Sen onu nasıl gördün ya? Nereye bakıyordun sen demin?
Koreografiye baktı ben.
Ha. Murat abi sen mi koydun bunu?
Yo.
Allah Allah benim öyle çok dostum da yok ama. Merak ettim şunu ya. Ben bilgisayar ayarlatayım Vedat'a da bir izleyeyim şunu, geliyorum.
Tuttunuz mu lan saat? Kaç salise? Gecikmedim değil mi?
Yok yok, daha kimse gelmedi.
Salih abi de burada.
Ya Muratçım ya, bu yazda ne kadar çok sinek yaptı ya. Hala gitmedi sinekler, farkında mısın? Vız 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 duyuyorum yani.
Muratçım lafını kullanmazsak Murat dersek sevinirim Salih. Hatta mümkünse Murat Bey. Hani çalışıyoruz ya, business.
Şşş. Şşş. Barışmıştık lan hani, ha?
Ya bak hala duyuyor musun ya? Ya bir ilaç milaç yok mu şunu sıkayım ağzına yüzüne?
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Yalnız menajerim kaşe ile ilgili sizi arayacak Hakkı Bey.
Kaşe mi? Kaşe ne ya? Bizde fix menü. Rakamlar değişmez. Ama Şenol Bey olsun dedi.
Çok da güzel oldu Hakkı Bey. Faruk K. Dost burada diye söylemiyorum. Kendisinin en az iki reytingi var.
Ne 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 ne? Üç.
Renk katacak diyorum ya. Dostumuz, kardeşimiz diyorum.
Hayırlısı. Ama dostunuz olması pek bir şeyi değiştirmedi benim için.
Murat dostum, Ahmet dostumun dostu, Hakkı Bey, hakkıdır hakkı tapan. Ne iyi ettiniz de beni bu projeye aldınız. Ekranlarda gözükmek benim için çok iyi olacak. Ben zaten Ahmet Hoca'yı biliyorum ekipten. Bazı bölümlerde düet de yaparız.
Dü- düet derken?
Aynen Gülben Ergen. Balkondan balkona düet güzel olur.
Balkon çeneler diyorsun yani.
Çünkü Ahmet Hoca'yı koroya koyarsak ayıp olur patron.
Koro mu? Koro ne ya? Kalabalık olan mıydı koro? Koro olmaz. Yok yok Murat, Ahmet koro olmaz. Solo olsun, koro pahalıdır. Koro olmaz ya.
Yalnız ben bazı bölümlerde kendi şarkılarımı da söylemek isterim patron. Senin için denizleri, köprüleri, bonbon bombalarım, beni seven tuz eker, sevmeyen karpuz keser.
Ee, kimin de o güftesi kime ait ya?
Allah rahmet eylesin Aysel Gürel'e ait. Yalnız eğer isterseniz yeni şarkılar da yapabilirim, o ayrı.
Şimdi Faruk Dost... E...
Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Adada iki kadın arasında kalayım ben. Birileri daha olacak demiştin değil mi moruk?
E, tabii bayağı birileri... As...
Biri ilik gibi bir hatun, mankenliği yeri bırakmış. Öteki varoş, getto, gundi, biraz şişman ama güzel. Bir de anne olmuş. Kocası bunu baldızıyla kütür kütür, sonra ortalardan kaybolmuş. Nerede ne bok yiyor belli değil pezevengin. İkisinin arasında kalayım ben. Birinci sezon mankenle takılayım, ikinci sezon aşkı öbürkünde bulayım. Üçüncü sezon olursa da alt altı üst üste hep beraber idare ederiz. Nasıl ama?
Ne diyor bu adam ya? Resmen orji diyor. Murat, Ahmet, Faruk'a.
Fost, e, do, do- dost, e, Faruk dost, e, senaryo hazır olduğundan.
Canım yani benim için sadece bu bir fikirdi. Ben mankenle takılsam da olur. Alles gut, kein Problem, kein.
Alles unter meiner Kontrolle.
Ya işte bir tane kapı.
Hm, Achtung, nicht. Das ist schön.
Şimdi Faruk Dost hani uçak düşüyor, adaya düşüyor, birkaç insan kurtuluyor.
Ve ben.
Nasıl?
Birkaç insan kurtuluyor ve benim karakter kurtuluyor. Sabah söylemiştin ya Murat.
Sen sabah ne anlattın lan buna?
Ee, şey anlattım, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, özet geçtim.
Özeti açıyorum. Uçak düşüyor, siz eski bir müzisyensiniz.
Eski mi? Bu konuda asla mütevazı olamayacağım. Ne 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 ne? Faruk K. Paraşüt iki bin on iki yeni klip. YouTube'dan tıkla, izle, indir.
Yalnız öyle her bölüm şarkı olmaz. Teliften belimiz bükülür vallahi.
Paraşütü biliyorum ben, e, dinliyorum paraşütü. E, Farukçum, uçak düşüyor, kurtuluyorsun, uyuşturucu kullanıyorsun, eski bir müzisyensin, hayatın bitmiş.
Uyuşturucu mu? Ben bira bile içmem. Dostumun dostu Ahmet Dost. Sen ne yaptın ya?
İçmez misin? Faruk Dost, bana viski dükkanını gösterin diye şarkın var diye senin. Onu ne yapacağız?
Muradım dostum. Oha! Ben viski dükkanının yanındaki eczaneyi soruyorum şarkının devamında. Ne yaptınız siz beyler ya? Benim dokuz on iki yaş dünya kadar hayranım var. Ben bu rolü oynayamam. Gitti rol. Kim?
Kaç!
Ne? Oho! Siz de taktınız uyuşturucuya. Ben yanlış anlaşılmasın diye vişne suyunu bardağa dökmeden kutusunda içiyorum beyler. Ne yapıyorsunuz siz? Ne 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 ne?
Şimdi Farukcuğum, K'ciğim, dostcuğum, hani bu bir rol ya.
Oho! Ben de ada deyince denizden babamız çıksa yeriz. Sahilde ateş yakar şarkı söyleriz diye düşünmüştüm. Ne güzel şeyler hayal etmiştim ya. Ne bu böyle ya? Son, iki, üç, dört.
Azar azar kader bize ne yazar? Böyle gelmiş böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme. Yok yok acının niyetini bozamam.
Murat'ım dostum, ben bu rolü oynayamam. Dostumun dostu, Ahmet dostum. Allah akıl fikir versin emin inşallah hepimize. Hakkıdır hakka tapan Hakkı Bey. Ben gidiyorum. Başka bir rol olursa arayın beni. Muhteşem Yüzyılda haremde bir udi lazımmış. Coşkun Sabah'a teklif etmişler fakat kaşeyle anlaşamamış. Ben belki o rolü kaparım. Azar azar, kader bize ne yazar.
Hoppa Gangnam Style.
Gel lan buraya. Bu nedir ya? otuz dokuz yaşındayım. Böyle bir şeyi ne gördüm, ne duydum, ne şahit oldum. Ben hemen bunu Şenol Bey'e yetiştireyim. Sen ne yapıyorsun burada? Çık dışarı.
Cemcir abiden biz ne yapıyoruz kardeşim burada? Ha? İçeride seçmeler yapılacak. Hadi sağından solundan değdirelim yapımcıya, hadi.
O öyle olmuyor işte Ahmet Kural. Faruk K bizi çok pis taklaya getirdi ya. Biz bu yapımcıya yine oyuncu önermeyecek miyiz oğlum? Azıcık yüzümüz olsun da.
İki dakikada oyunculuk dersi mi olurmuş lan Sayın Murat Cemcir? Aklınızı başınıza devşirin ya.
İki dakikalık deneme çekimine göre yapımcılar trilyonlarını bağlamıyorlar mı oğlum bu sektörde? Allah aşkına ya, şu kızın Dila Hanım'dan ne eksik ha? Hatırla Hatice Şendil Yabangül'ü. Oyuncu koçluğunu yapmıştım oğlum o kızın ben.
Biliyorum.
E işte şimdi deneme çekimi yapılmayacak mı Hacı dayı? Bir tane sahne alt üstü yani. Ben buna birkaç tane tüyo veririm. Ondan sonra sahnesi biraz parlar. Olur da anlaşılırsa falan elimizin altında olsun ki çalıştırırız. Anladın?
Al bacım senaryo. Yalnız seçmeler başlıyor, uyandırayım.
Bacım senin adın neydi?
Saide.
Zahide Leyla Türk ismi gibi.
Hangi Türk?
Zahidem kurbanın of ne olacak halim? Gene bir laf duydum kırıldı belim. Gene bir laf duydum kırıldı belim. Gelenden geçenden o Ney ney?
Şş, şş, Ahmet. Anladık tamam. Bacım senin ezberin nasıl?
Yani.
O zaman sen şu repliklere bir bak, hemen bir ezberle.
Demek doktorsun. Uzmanlık var mı boynunu büker. Bırak ben dikeyim. Elim yatkındır güler. Makine olaydı overlock da atardım. Delve yarısını diker.
Nasıl replik bu lan?
Hadi abiler, hadi abiler geç kaldık lütfen.
Bacım sen daha önce bir yerde oynadın mı ya?
Ya düğünde oynamışlığı var dedim ya.
Bir dur sadece bir dur. Sen ilk önce birkaç kere oku onu da ezberin tam olsun.
Ahmet Efendi, Ahmet Efendi. Bizler alaylı oyuncularız. Daha önce hiçbir şeyde rol almamış olabiliriz. Ama sıra bize geldiğinde Küçük Emrah'tan kral oynarız. He mi bacı?
Bu nasıl girdi lan kadroya?
Murat Efendi, Murat Efendi. Bu rolü almamda fiziksel formumun büyük bir önemi var. Ayrıca artık spor denen illetten kurtuldum. Bu formumu koruyayım yeter. Devamlılık önemli bir şey. Ayrıca bu vücut benim enstrümanım. Oyuncuyum ben.
Zahidem kurbanın of ne olacak halim? Gene bir laf duydum kırıldı belim. Gelenden geçenden of buraları ben de bilmiyorum. Siz söyleyin gençler sonra görüşürüz. Siz söyleyin gençler. Ne dertliymiş lan adamlar. Esra doktor musun sen? Hmm. Uzmanlık alanında var mı bakayım senin? Eğer varsa şu anda bana söylemen lazım. Aslında benim dikmişliğim vardır. İstiyorsan getir ben dikeyim. Ha olaydı olaydı. Makine ne olaydı? Ha, ne olaydı lan? Lan kimin söküğünü dikiyorsunuz lan siz? Over, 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 overlock olsaydı geçerdim. Farkındaysan biraz müzikle bunu destekledim. Senden tam bir performans beklemiyorum ama birazcık denek güç.
Ya Allah aşkına halamın evladı bu artistik hareketler ne ya? Bir palyaço gibi böyle sanki sirkmiş burası. Böyle büyük büyük oynamalar falan. Sen şimdi Ahmet'in söylediği her şeyi unut, bana odaklan. Önce bir kere duygu dediğin şeyi her tarafında hissedeceksin. Zerrelerine kadar böyle mesela ta göbek deliğinden hissedeceksin duyguyu. Anam doktor musun sen kız? Uzmanlığında var mı? Niye? Yok mu? Allah'a şükür elimizden bizim her şeye gelir. Hepsini yaparız. O belli onda Allah'ına kadar yaparız. Ahmet.
Bravo ya Murat abi. Bravo yani. Kızın iki gram aklı vardı, onu da karıştırdın. Bu ne ya? Sen onun dediği her şeyi unut. Tamam mı? Zaten artikülasyonu bozuk. Ne dediği anlaşılmıyor. Şimdi beni dinle bak. Doktor musun sen? Aa uzmanlığın ne? Aa o kadar olur mu ki mi ki? Aa var varsa bana bir saniye bir de overlock'ta görsen. Şimdi overlockçular düşünsün diyerek sonunda bir crescendo ile bitiriyoruz. O ana kadar sade, doğal, mimiksiz, sade, sade.
Ben bitti sandım da ondan kalktım ya. Yok ben bir şey göstermeyeceğim. Ben zaten doğaçlamayı seviyorum ya. Böyle cümbüşlü şeyleri falan seviyorum. Enstrümanı kullan.
Abiler, abiler seçmeler bitiyor, siz gelecek misiniz? Ana!
Gidelim o zaman hadi. Hadi.
Yok yapamayacağım yok. Hadi Salih yapabilirsin Salih. Başarabilirsin hadi. Hadi Salih, hadi çal Ahmet Kural'ın kapısını. Ulan adamın bugüne kadar her şeyini çaldın, kapısını niye çalamıyorsun lan? Hadi çal, hadi bir tık uzakta. Hadi right click, right click, hadi çal. Ne yapıyorlar acaba içeride? İki gündür içerideler.
Hadi. Devam et.
Eine für alle und eine für einen. Ay dur tamam tamam söyleyeceğim dur. Ee, das Kartell Yesava wir trinken in dich ein. Ya Ahmet bu ne ya? Söyleyemiyorum işte.
Ya Feride niye kesiyorsun kızım ya? Demek ben bunu bekliyormuşum. Sevdiğim kadının Kartel'in şarkılarının Almanca kısımlarını söylerken seyretmek hayattaki en büyük eksiğimmiş.
Manyak. Ya saçmalama. Of bak koca şarkıyı ezberliyorum sırf senin için ha. Yoksa ben hiç bilmiyorum bu adamları.
Ya Furudo ya şu an yeniden doğdum. Ne olursun kesme ya. Şu damran komramlı kısmı söyle. Hadi alem fa alem un alem fan das başar şar fa ifas fiş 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 fa sikim taş mar from thank you fan damran komran kurban olduğum. Hadi ne?
Ya of Ahmet ya. Sieh dich einmal und dann...
Çaldım vallahi çaldım çaldım çaldım.
Ulan ulan geliyorum. Buyur canım.
He, iyi günler.
İyi günler canım.
Ee, eğer müsaitseniz annemler size oturmaya gelecekti. De annemler müsait değilmiş. O yüzden ben geleceğim oturmaya.
Müsait değiliz, sevişiyoruz.
He? Demek öyle.
Bu evde karakter kısıtı var Salih abicim. Bizden başka kimse giremiyor. Değil mi bijon anahtarım?
Ahmet, e, neredesin? Gelsene, yatak buz gibi oldu.
Senin canını yerim. Ich kommen, ich kommen, zwei Minuten bitte.
Wie heißt du, wie heißt du?
Ne bir ay susu lan? Eravzun gibi aynı. Yürü git. Bana.
Ich liebe, schnell, schnell.
Hadi.
Hadi Salih abi tuzla. Biraz da biberle.
Parçala onu Sadi.
Bak Salih abi C V çok önemli. Gerçi bir kariyer planın olduğunu sanmıyorum da ileride bu diziyi madde olarak ekleyeceksin C V'ne.
Oğlum bana mı diyorsun lan C V diye? Benim C V'm her zaman yanımdadır. Bak kimi zaman iki yüz dolar çıkışmadığında C V'm sayesinde ben ekstra işler yaparım. Her zaman C V'mi yanımda taşırım kardeşim.
İyi de bu gençliğe hitabe.
He, ben onun sayesinde ne işler gördüm biliyor musun?
Bu dönemde işsiz kalırsın yalnız.
He, son zamanlarda pek gitmiyor.
Ulan şunları kaldırıyor musun? Çöpe mi atıyorsun, yakıyor musun? Ne yapıyorsan yap. Feride gördü, izah edemedim. Ne diyeceğimi bilemedim be.
Dergilerden K P S S'ye hazırlanıyorum. İki soru da buradan çıkıyormuş deseydin Ahmet.
Sami.
Ben onları kafamda birleştiriyorum. O yüzden üzerinde tek bir çizik bile yok deseydin.
Cemil.
Bilmediklerimi boş bırakıyorum. Bildiklerimi de taşırmadan dolduruyorum <laughs> deseydin Ahmet. <laughs>
Cingöz sen K P S S'den iyi aldın değil mi?
seksen dokuz aldım ayıptır söylemesi.
Hmm, dil bilgisi iyi yani.
Ondan da full çektim ayıptır söylemesi.
Sayısal?
Ordu Fen Lisesi'nde okumuşluğumuz var Ahmet.
Güzel. İyi o zaman. Fisiktir git. Tümcesinde kaç tane iyi var güzel kardeşim? Bana bir sayar mısın? Şunları da alın şuradan. Bırakıyorum buraya. Saat kaç bu arada?
Sadiciğim bir sorar mısın kendisine? Saati icat edeli insanoğlu altı bin sene geçmiş. Acaba bir tane tedarik edememiş mi?
Sadece şuna sorar mısın saat kaç? Muhatap olmak istemiyorum.
Aslında deminki tümceyi unutmadım da dua et arabam var. Salih abi saat kaç?
Sana kaç lazım lan?
Vallahi üç buçuk olsa iyi giderdi. Hem gün de bitmemiş olurdu.
Üç on beş. On beş dakikada benden lan. Ayağın alışsın.
Ulan sizin ben.
Ahmet sen sete gideceksen beni de götür ya. Çok merak ediyorum.
on beş dakikaya hazırlan.
Kimler teşrif etmişler? Buyurun buyurun oturun.
Ya şey, e, öyle bir bakalım demiştik biz ama.
İyi yapmışsınız. Siz de mi geldiniz?
Geldik.
Ne yapıyorsun? O eli çekelim yalnız.
Oo Ahmet Bey, Feride Hanım'ı bırakıp nasıl gelebildiniz?
Boş ver ya.
Freddy nöbette olduğu için kabustan çıkabildik.
Sen ne dedin Salih abi Feride için az önce?
Tamam tamam bırak ya. Adam işte kıskanıyor Feride'yi.
Ulan ben Freddy'nin nesini kıskanayım lan? Jason mıyım ben?
Sadi hala konuşuyor bak.
Boş ver abi, boş ver.
Arkadaşlar, arkadaşlar özel meselelerinizi başka zaman konuşun. Arkadaşlar, geçmişte aramızda bazı tatsızlıklar yaşanmış olabilir. Ama...
Gelmişini geçmişini sikeyim ben seni.
Ne dedin sen?
Gelmişini geçmişini sikeyim ben senin.
Bana mı dedin? Bana mı dedin?
Ay, öyle bir şey, öyle bir şey demedim ya. Öyle bir şey der miyim? Demedim. Öyle bir şey şey dedim. Geçmişe mi yok bakmak lazım dedim.
Neyse, neyse tamam. Biz bugün buraya tertemiz, bembeyaz bir sayfa çekmeye geldik. Arkadaşlar, vakit birlik olma vaktidir. Vakit zor başarmanın vaktidir. Arkadaşlar, biz bu tekere çomar sokar, bu oyunu bozarız. Biz de yiyeceğiz bu reklam pastasından. Yedirtmem kimseye lan bu pastayı. Yedirtmem. Bir dilim ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim bu reklamdan. Ben de. <coughs> Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Evet, sözü patronumuz, para babamız, babaların babası Şenol patronumuza bırakıyorum. Expecto patrona!
Ne yapayım ben? Uzayayım mı topuk yaylasına doğru ha?
Sen de gülsene lan.
Ya ben aranızda bir espri de şey yapmadım ama şimdi güleyim.
Gül lan gül.
Hay Allah ya.
Arkadaşlar şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Hakkı Bey olmasaydı benim işim çok zordu. Hepinizin bildiği gibi bir işletmede karı bulmak için satış fiyatından maliyeti çıkartmak gerekiyor. Bu yüzden karı arttırmak için ya maliyeti düşüreceğiz ya satış fiyatını yükselteceğiz.
Karı mı dedi o?
Karı demedi oğlum, kârı demek istiyor. Şapka koymayı sevmiyor demek ki şapkasını sevdi.
Satış fiyatını arttıramayacağımıza göre maliyeti yüksek tutmak karı düşürmek demektir.
Karı düşürmek dedi işte, onu anlatıyor.
La oğlum niye karı desin adam? Kârı demek istiyor ya. Allah Allah, adam niye şifreli konuşsun oğlum? Önce şu ağzını yüzünü sil salak.
Bu maliyet konularında ben çok kısa zamanda eğer üniversiteye gitseydim bilgi, birikim, deneyim konusunda Hakkı Bey'den edindiğimin yarısını öğrenemezdim. Hakkı Bey çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla şirketimizin bundan sonraki amacı karı arttırmaktır.
Karı! Karı!
Ne oluyor la ezik?
Boş ver ya.
Karı!
Sapıttı oğlum.
Karı! Karı!
Sen de o zaman.
Karı!
Uzun zamandır böyle bir vakayla karşılaşmıyordum. Hastayı entübe etmemiz gerekebilir. Sakin ol, sakin ol. Haydi kulum. Cyndi Lauper, Samantha Fox,
Nadide Sultan desin.
Nadide Sultan, Burcu Esmersoy. Şok tedavisine geçiyorum. Dilberay. Her gece rüyamda işinle senin, hep seni görmek zorunda mıyım? Her gece rüyam... İşe yaramıyor. Hırkanı ver, hırkanı ver.
Çabuk çabuk. Vedat'ı kaybediyoruz.
Kokla.
Yalnız benim değil, annemin hırkası o.
Şifa niyetine efendim, şifa niyetine. Kokla, kokla. Hadi Vedo, kokla. Benimle kal, benimle kal dostum. Benimle kal. Kokla. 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 Hadi Vedat. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Başardık. Bizimle beraber. Hadi şimdi gidelim seninle ayran içelim. Sonra da Dailymotion'dan videolara bakarız. Hırka bizde kalabilir mi?
Tabii tabii, ben istemem zaten artık onu.
Sağ ol. Biz lazım olursanız ararız.
Yardımcı olabildiysem ne mutlu.
Ya biz nasıl insanlarla arkadaşız Sadi ya?
Boş ver abi, boş ver, boş ver.
Ne oluyor amına koyayım ya?